Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız.
Where will I put my friend?
Arkadaşlar ben yirmi tane büyük kutu yaptım. Yarın da yirmi bir yapacağım. Sadece kırk tane ihtiyacım var. kırk jetona ihtiyacım var. Bir tane büyük kutu. Ve biraz kupa kasacağız sizlerle arkadaşlar. Ve ben C G'ye altı kupa yaptım. İlk yirmi iki rütbe karakterim bu.
Time to go to work. Time to go to work.
Bunu yapabiliyorsak bugün kırk altı kupa falan kasıp yirmi üç rütbe yapmaya çalışacağım. Ondan sonra yarın da video dışı oynayacağım ben.
I'll fix this situation.
Jack'i yirmi beş rütbe falan yapmaya çalışacağım yani. Olabilirse fazla fazla rütbe yapmaya çalışacağım. Crow, Crow bana, Crow bana yaklaşsaydı. Ama Barley gelmesi çok kötü oldu arkadaşlar. Bu V T'li daha iyi olurdu. Öldü bizim Barley arkadaşlar. Dur dur hayır. Arkadaşlar öldük galiba. Evet öldük.
Hey, watch out! And, and, and also,
Öldük arkadaşlar. Ee, uuu, eksi sekiz kaybediyoruz. yirmi iki rütbede. <laughs> Oha.
Oha bu kadar da.
İlk defa başıma geldi.
Oha. Düşünsene otuz rütbede kaç kaybediyorsun?
time to go to work.
O eksi
Eksi on kaybediyorsun o zaman.
on rütbede.
<laughs> Oha, ben bu kadar olacağını zannetmemiştim.
Of. yirmi iki lan bu. Lan iki rütbe önce altıydı. Ne ara sen sekiz oldu?
Out of my way, jabroni.
Dur bakayım ya. Allah Allah abi.
Süper senin tercihin.
<laughs> Bir yeniden bir çift hesaplaşma girdim. Şu anda birinci olsak artı bir alıyoruz yani.
Herhalde bu çiftte daha çok eksi yiyorsundur ya son gibi.
Time to go to work.
Bilmiyorum, bir dakika, şu max mı?
Aa, o Poco ya.
Poco max mı adam? Adamda Dekapo varsa çok iyi.
A, a, altında brawler işareti varsa Max'tır. Hayır, Max.
Abi evet,
Adamın aksesuarı var sadece. Max değil yani. Hakon
abi eksi sekiz kaybettik ya.
Hey, leave me alone.
Ben keşke yirmi beş yaparım dedim falan da bayağı yapamadım.
How do you like that?
Aa, onun adamı da oldu.
Geldi ya.
Şimdi birinci olursak artı bir alacağız. Acaba birinci olursak kaç kupa alırız? Birinci olalım.
Ya herkesin takım arkadaşını öldürüyor da.
Lan artı yedi almayız herhalde.
Almayız ya.
Yoksa ben Jacky ile oynamam.
Aynen.
Allah ultisi açık.
Bilmem ki alacağım.
Altı Poco her şey sana kaldı kardeşim.
Yok ya, bu Poco alamaz. Baksana on üçe şey on üçe yedi.
Dur abi dur, ben de oynayayım. Ben de birinci olayım. Ölme.
Tek kalsa bu kazanır.
Ya birinci olurum acaba kaç kupa?
Ha, ultiyi boşa attı bu. Çünkü sen binden kat kat daha güçlüsün fakat şu saldır saldırsana.
İşte artmıyor. At Ya at ultini abi, kaç kupa alır?
Hem denedik, acaba kaç aldım? O zaman onda da aynı dokuz alırız.
O zaman aa,
Tamam tamam. Ama üçüncü olursak eksi yeriz bence.
bilmem ama üçüncü olmayacağım.
Olmuyor.
İyi tamam ya, biz de oynayalım.
Biri sen seviyor musun bir?
Abi fena değil yani.
Ya çok da ya çok iyi bir savaşçı değil ya.
Ya hep ben böyle kutuları bir saatte kıran karakterlerle böyle alan vurmayan karakterlerle hep hep şey ya, hayır.
Alıp veremediğim var değil mi? Uf bak böyle vurabiliyor ama
İşte çok seviyorum yani.
öyle de olmasa var ya.
Bak daha tertemiz bir şey oldu.
Ha işte adam böyle kırdı. Yani şöyle kırdı işte.
Şunu da bir, bir saatte alalım işte. Aslında bir alım önce daha kolay alabiliriz. Şunu alalım.
Taktik var. Birden kötü kırmayın, adam öldürün. Yoksa bu iki saatte ancak olur. Bak görüyor musunuz işte oluyor.
Yok İran.
Peki. Arkadaşları da
Dur ultini at ultini.
aksesuar kullanmayı tercih ediyor. Heh, attı ve iki.
Güzel, dondurdum dondurdum.
Allah kaç.
Doğan öldürdü o.
Vay vay kız kaç.
Ya oradan nasıl adam çıkıyor ya?
Ya her yerde adam çıkıyor ya. Ne diyeyim ya, Poco'nun böyle.
What a fascinating biosphere! So let's see what's buzzing.
Ne Ya yürü ya.
Discover.
Birden çifte girdiler abi. E, arkadaşlar bu videoda ben videonun konusunu açıklamayı unuttum. Kupa kasacağız dedim.
Let's see what's buzzing.
Arkadaşlar bu videoda şu anda galiba ben o on beş bin ay on beş bin diyorum ya. on üç bin beş yüz seksen kupayım. Arkadaşlar bu videoda e, on üç bin altı yüz kupa olmaya çalışacağız.
Dur, o vurduk sekiz biti.
High five.
Vurdum sekiz biti. Bu da Tick kaldı. Onun da takım arkadaşı öldü, benim de. Dur dur. Öldürdük mü ya? Öldürdük. Öldürdük ama öldürdük. Ah. Ne şey oldu? Ne güzel oldu ya.
Be more annoying.
Ya dondurdum tamam. Şimdi de alırlar herhalde. Ya öldüm ya. İşte Allah dokuz ile birlik Rico savaşıyor. Bizim Rico. Ah be, altı yedi kupa aldık, güzel. Bunları biz yenemeyiz ya. Sanmıyorum ya. Dur ama yenebiliriz. on dörtlük Nani'yi aldık. on dörtlük Nani'yi aldım. Altılık değil çabuk. Abi hayır hayır ya. Oha ya. Yenemeyiz. on dörtlük Penny var ama bayağı düşürdük yine canımızı.
Let's see what's buzzing.
Arkadaşlar ne kötü. Rastgele bir adam, hadi eşleştirmeye girdim ya. Rastgele bir adam. Hadi be.
Have much fear, Mortis is here. Mortis, bringer of doom.
Hmm. Leon.
Time to brawl.
Ah Leon'la bir işte.
We can do this.
Dur ben de Spike seçeyim lan. Al Spike'la Leon. Oğlum Spike'la Leon burada yargı dağıtacağız. Yargı. Of ortadaki üç. Lan ne of dedim ortada üç tane var. Ben oyalıyorum başkalarını. Leon. Kardeşim al sen. Lan alsana, ne pusuyorsun? Ya ben şuradan yardım mı edeyim? Al. Ya oğlum Colt geldi işte. Mal ya. Yok abi yok. Ya şuradaki adam eksi, eksi altı klon ya. Ya çevrim dışı kaldı işte. Ya Allah aşkına git aklını. Ya şimdi. Al, ya. Ya yürü git ya. Ne Penny seçiyorsun oğlum? Efsanenin yok mu? sekiz bit seçti ya. Yani biraz noob ya. Vallahi.
Gideceğim.
Be free!
Arkadaşlar şu anda birinci olursak birden çift hesaplaşmada yanındaki tayfayla birlikte. Aa, yanında cin var ama o ortada dört yük alamayacağız.
Let's go explore!
Alam alamayacağız ne ya? Alamayacağız büyük ihtimalle. Aa, aynen bir tane tam da hedeflediğim gibi bir tane mister P geldi. Ama mister P aldı. Güçlü vuruş hakkımızı kutuda kullandım ve onu aldım. Buradan iki tane alsak bile yeter diyecektim. Aldık. Ve dört yük. Hadi şunu da alalım. Ortadakilerin hepsini biz aldık. Bir ile cin. Var ya. Başta mister P vurdu oraya.
I grow beeswax.
Dur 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 dur. Sprout hayır. Oha ne oldu bu maçta, ne oldu? Ya öldük öldük. Ölmedik. Tam bizim cini öldürecekken bu bizim cin ona vurdu ve kaçtı cin. Bizim cinimiz.
Let's see what's buzzing.
Allah Allah Allah. Dur dur dur. Abi. Abi ne pis yük topluyorsun sen var ya. Dur Onur öldü mü? Ölme be. Başkalarına gitti o kadar yük. Neyse. Üç yüklü oldum da. İki. Oha on üç yük ben var maçta. Dur.
Be free! The hive never forgets.
Abi sen de öl git ya. Ne yapacağım? Abi bunlar, bunlara karşı mücadele edemeyiz biz. Öldürün. Maçın, maçın başında mister P değil mi düşmüştü ya?
Be cool.
Abi. Ya yine ben gaza geliyorum ya.
I think of the ecosystem.
İkinci olduk arkadaşlar. Neyse ya, bu adamın sonunda bağlansa kendim bu video çarptı. Acaba kabul edecek mi? E, etmedi.
Be cool.
Kim var? Emz var yanında. Ya bu da bir, bir iki bir saatte kırıyor.
Can you see more annoying?
Hop. Ya şu Emz yük toplasın işte, biraz akıllı. Hop, ah. Bir takım öldü şu an. Ortadaki eksi ya Allah. Ortada üç yük var. Galiba o üç yükü Dynamite almış. Tamam, Dynamite.
Oğlum bizim emzimizi öldürüyorlar zaten. Kardeşim bizim emzimiz ölemez. Başka bir büyük daha var orada. Ben bunu bayağı parçalayabilirim. Ve ultisi açıkmış. Öldü. Öldü. Oha. Başımda çok fazla yük oldu ama alamadık.
So many specimens to discover.
Arkadaşlar sonra ben kendim bir hesaplaşmaya gideceğim. Hem burada bir on sekiz rütbe yapmış oluyoruz. Hadi bakalım. Ya birinci olmamızı istiyorum da. Olamam da birinci. Ortada.
Let's go explore.
Keşke çift gitsem.
I feel like the queen bee. Be free.
Ya gitmedi. Bu ne? Bu ne? Dur dur. Oo, ondan Poco'dan gelen mermi az kalsın beni öldürüyordu. Var ya güçlü vuruşumu atmasaydım mefta mefta atmadım. Ya bırak böyle bir, bir saatte on saatte böyle yükleyeceğiz. Aldık sonunda bir yükü ve iki sekiz bitin kavgası. Şunu alabilir miyim? Ya adamın attığı tek mermi. Öldük.
Be cool.
Şimdi neye girsek acaba? Hadi be sonunda bir çift hesaplaşmaya giriyorum. Full B ile oynadım yani. Full B ile oynamadım. Spike'la oyunum oldu da. Şey ya.
What a fascinating biosphere.
Yanımda Piper var. Ya git ortadakileri alsana kardeşim. Ortada kaç bin tane yük var. Abi bizim arkadaş söyledi. Şimdi ben gidecektim, saldıracaktım onlara. Yükleri almaya çalışacaktım. O adamın güçlerini almaya çalışacaktım.
Buzz off.
O adam bir şeye değmez ama. Yürü git. İyi alsana. Ya takımların ölmesini bekliyoruz. Tutmalıyız.
Bizim yanımızdaki adam ben çok güzel oynuyorum. Allah!
The ecosystem.
Ya sen nereden çıktın lan? Güçlü vuruşumu atamadım daha. Ya abi kaçsana sen, düşmanla hiç troll mü yapıyorsun ya? Ya doğduk da neyin şeyine ya?
Be cool.
Doğduk da neyine doğuyoruz anlamadım, öldüm ya. Ya neyine doğuyorsunuz abi?
Let's see what's buzzing.
Hadi be, buna çok güvendiğim bir karakterle gireceğim. Arkadaşlar son maç. Son maçta da on üç bin altı yüz kupa olamazsam videoyu bitiriyorum hadi. Gerçekten video bitiyor ve ve şey demek istiyorsan. Hadi be, şey cinler girdi. Ya da bu musun? Neyse girdim yani cinlere. Ya burada şey var. Bul var da bir dakika, bul yükünü bana mı bıraktı? Bir dakika, beni kandırıyor ha şu anda. O bir dakika, beni bak beni öldürmeye çalışacak bak. Çık git o zaman buradan kardeşim, benim için o yükler. Ha ya büyükü bana bıraktı. İyi tamam dostlarım. O adama için şimdi şöyle vurdum. Bak bak hemen satacağımı sandı bak. Dur niye çektim niye çektim? Dur. yüz dokuz yüz dokuz canı kaldı. Ah ölmedim. Çektim ya. Niye çektim ki ben bunu? Öyle ha. Ha bir de bana büyük beleş vermişti. Aslında iki yük verecekti. Ben korktum için adamdan kaçtım. Ama o artık bir yük. Yani yükünü bana verdi derken bir bul da kaçtı, öldüremedi beni. En kötü iki kişiye girmem lazım yani. İki kişinin dalması lazım şu anda. İçerisi bende. Bende galiba. Şöyle bir dakika. Ya şu pemi çek, çekersem kesin ölürüm. Dur dur dur. Ah oradaki Brock'u öldürdüm.
Abi bir kişinin daha ölmesi lazım. Ben ölmeyeyim o kişi. Ben ölmeyeyim. Abi pustum ben şuraya. Hadi o bul oluyor. O bul, o bul ölsün. Hadi. Hadi iki kişiye gidelim ölsün. Hadi be. Ha be. Hatta birinci mi olsam? Birinci olabilirim istersen şu anda. Olamam olamam ya. Büyük bir var karşımda. Bir tane vursam olurum. Birinci oldum olduk buraya kadar. Canı çok şey. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda on üç bin altı yüz üç kupa olmayı başardık. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.